Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bay Enes. Bugün sizlere Farming Simulator iki bin yirmide römorkları arka arkaya nasıl bağlayabilirsiniz, bu modu nasıl kurabilirsiniz bunu göstereceğim. Bu sadece kurulum videosu. Ee, inanmayanlar için de sağ üstten çıkan kartlardaki videoyu izlerlerse sevinirim. Çünkü römorkları o videoda arka arkaya bağlıyorum. Bu mod sayesinde tabii ki de. İki ayrı video yaptım. Birinde modu tanıtıyorum, diğerinde de kurulum. Zaten bu kurulum modun tanıtım videosunda bundan bir önceki video izlemişsinizdir muhtemelen. Çünkü o videodan buraya gelecekler. İzleyenler her neyse. E, bunun için bize ilk bir tane program lazım. A P K Edit Pro programı. Bunun indirme linki açıklama kısmında mevcut. Oradan indirebilirsiniz. Tabii ben programı bulabilirsem. Program burada. Bunu hemen şöyle masa üstüne atayım. Programa giriyoruz. Bunun indirme linkini vereceğim, tekrardan söyleyeyim. Yüklü A P K'yı seçin diyoruz. Farming Simulator yirmiyi seçiyoruz. Tam düzenleme. Decoder all files. Dosyalarım diyoruz. Ve bekliyoruz. Burası cihazınızın hızına göre değişebiliyor. Böyle bir ekran geldi. En üstteki Assets'i seçiyoruz buradan. Daha sonra Data, en aşağıda Veg'de var. Buradan aşağı iniyoruz. Kroger'ı seçiyoruz. T K'de üç yüz yirmi. X M L klasörüne giriyoruz. Ve buradan aşağı iniyoruz. seksen bire geliyoruz şu kısma. Şimdi size başka bir tane daha indirmeniz gereken dosya vereceğim. Onu indirmeniz lazım. Şimdi şöyle bir ortaya gideyim. E, dosyaya gireyim. Download'da gördüğünüz gibi. Şimdi bize ne lazım buradan? seksen kaça gitmemiz lazım? seksen bir. Düzenli diyelim. Bakalım şimdi olacak mı? Aynen. Şimdi siz de düzenli diyeyim benim yaptığım gibi. seksen ikiden şu kısma kadar kopyala diyoruz. Kopyaladıktan sonra tekrardan buraya geliyoruz. Şöyle şurayı sileyim. Basılı tutuyorum. Yapıştır dedim. Buradan da şöyle bir alta gitsin. Siz de de buraya gördüğünüz gibi yapıştırmanız lazım. Buraya yapıştırmanız gereken metni videonun yorumlar kısmında, açıklama kısmında vereceğim. Kopyala yapıştır yapamayanlar için, yapamayan arkadaşlar için de bir tane e, not defteri klasörü vereceğim. İndirme linkini tabii ki de. O not defterinin içinde buraya yapıştırmanız gereken kısım olacak. seksen ikiye yapıştıracaksınız. Yaptıktan sonra kaydet diyorsunuz. Geri çıkıyoruz. Ee, sağ üstten de kaydet diyoruz. Ve bekliyoruz.
Bu kadar da buradan sonrasını zaten biliyorsunuz. Ekranın bu kısmında yükle diye bir ibare çıkacak. Oraya bir kere tıkladığınızda A P K dosyası yüklenmeye başlayacak. Peki sizde A P K hata verirse bu kısımda ne yapacaksınız? Ben aşağıda açıklama kısmında kullandığım A P K diye hata vermeyen A P K diye bir link bırakacağım. O linkten indirdiğiniz A P K'da sorunsuz kurabilirsiniz. Yani hata vermiyor. Ba- çünkü bazı sitelerden indirdiğiniz A P K'larda hata verebiliyor. Diğer fa- kanalda va- farklı mod videoları da var. Onlara da bir göz atarsanız sevinirim. Çünkü onlarda da bu şekilde kuruluyor ve gayet güzel modlar var. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.